Fakirhane ekran. Bir daha.
Bağırma.
Arkaya bir.
Bir saniye.
Fakirhane ekranlarından herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün okulumuzun en özel günlerinden biri olan Bahar Şenliği gününün kermesimiz, şenliğimiz, konserimizle beraber.
Şenliğimiz, kermes. Kermes.
Ya. Bahar Şenliğimizde sizlerle beraberiz. Bugün harika bir video için temellerimizi şu an başladık, çalışmalarımız başladı. Ekibimiz Rümeysa, Sinan, Emir, Serhat, şahsım ben. Ekibimize sonradan dahil olacak diğer arkadaşlarımızla beraber gün içindeki videomuza devam edeceğiz. Öğretmenlerimizle röportaj, stand gezimleri ve yapılacak bir sürü etkinlikle sizlerle tekrardan beraber olacağız. Çok fazla uzatmadan.
Evet, size gelin.
Arkadaşlar kalabalık yapalım şurayı lütfen.
Doldur doldur.
Fakirhanede olmanıza gerek yok. Fakirhane izleyicisi zaten fakirhane var sayılmaktadır arkadaşlar. Sizlerle beraber başlıyoruz. Kardeşim durur musunuz? Ben bir standlara geçiyorum. Hadi görüşürüz, saygılar. Evet, açalım şurayı ya. Evet.
Hocam.
Evet. Bahar Şenliği'nin piri.
Dey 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 dey.
Okulun gibi. Evet. Okulun gim neydi hocam?
Gimi gimi. Gereksiz İşler Müdürü.
Öyle demeyelim ya.
Heh.
Biz de sizlerle bir sürü iş yaptık çünkü.
Evet.
Evet hocam, sabahın ilk saatleri.
E, ironi yapıyorum zaten.
Gününüz yanı... Tabii ki. Yanınıza çok geleceğim.
ee,
İlk görüşlerinizi hemen kısaca alayım.
Vallahi güzel başladı. İnşallah güzel bitecek. Sizler için her şey e, az bile.
Estağfurullah.
Ne yaparsak.
Estağfurullah.
İnşallah güzel bir etkinlik olacak.
Umarız hocam, çok güzel şeyler yapacağız. Hazırlıklarımız devam ediyor.
ee, Çıkışta görüşeceğiz senden.
Çıkışta görüşeceğiz. <laughs> Beyler adres verdim, orayı yapın bir altı yedi kişi, tamam mı?
kes, Kes burayı kes.
Kes. Ben, ke- ben kes.
Hadi hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere hocam. Alıyor mu?
Çıkışa gel, çıkışa.
Hocam çıkışa çağırıyorsunuz da şimdi.
Çıkışa gel.
Beyler hoca beni çıkışa çağırıyor, bilginiz var değil mi? Dün de aynısını yaptı.
Mevzu var.
He, mevzu var. Adres veriyorum özeller.
Ben dedim hocam.
Heh. Bir açıklama yapacak mısın hocam? Tabii siz alıyorsunuz.
Balkon konuşması yapayım mı?
Yapın hocam.
Yakışır.
Ha, ona göre yani.
Evet, stand başımızı yaptık. Tabii şimdi benim böyle bir gücüm var. Elime mikrofon aldım, herkes bana bakıyor.
Evet, baktım evet.
Kamera da verelim mi? Ona göre konuşmanız lazım.
şey Ne diyorsun söyle.
Bir problem var efendim.
Bir şey mi diyorsun?
Evet, bir şey diyorum.
Bak bir şey diyorsan.
Bir problem varsa bile.
Çekiyor musun çocuk?
Çekiyor tabii.
<laughs> Hay yok evladım, bir şey demiyorum ben sana.
Bu şeyle benzemez. Canım hocamla beraber evet. Elif. Ne haber kardeşim?
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim.
Vallahi bence gayet güzel.
Fakirhane izliyor musun?
Ee, görmüştüm.
Görmüştün. Ee, Arzu hocam görmüştüm de izlememiş galiba.
Aslında izlemiş olması lazım.
Ben Arzu hocam nasıl buldunuz?
Gayet güzel. Ee,
Gün içinde siz de olacağız. Full siz oynayacağız.
Tamam olur.
Çünkü geçen sene çok izlendiniz. Şimdi orayı getiriyorum ekrana.
Gerçekten mi?
Güne on üzerinden puanınız kaç?
Hı, hı.
Hı? Hı?
on üzerinden puanınız kaç?
Hı?
Güne on üzerinden puanınız.
On.
Aa.
Ee, tamam.
Ee, güzel olur inşallah. Geçen seneki gibi olur.
İnşallah hocam, çok geleceğim.
Her şeyi her şeyi de çekiyor arkadaşlar ya.
Başladı efendim, bir problem var galiba. İşimiz çekmek çünkü efendim.
Aynen öyle. Bir yıl boyunca çektiniz.
İşimiz çek.
Usanmadınız değil mi?
Ee, Hocam. Binnur hocam.
Efendim, iyiyim.
Nasılsınız efendim?
Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Çok güzel gördüm sizi.
Ben de sizi. Çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bahar gibi.
Ee, bahar şenliği.
Evet.
Bahar şenliği, şimdi hazırlıklar başlıyor. Daha günün başındayım.
Evet, evet.
Çok geleceğim yanınıza. İlk görüşlerinizi alabilir miyim?
Peki. Şimdi biz bu zamana kadar böyle bir hunharca seninle çalıştık biliyorsun.
Evet, beraber bir iş bayağı yürüttük.
<laughs> Bir yorgunduk falan. Dün de beşte çıktık okuldan ama şu an böyle sanki çok tatlı bir hal aldı durumumuz.
Bayağı yorulduk.
Çok güzel.
Atmosfer evet daha da güzelleşti.
Evet, inşallah daha da güzel olacak.
Evet.
Müziğimiz, standlarımız kurulsun. Şu ana kadar hiçbir problem yok.
Tabii ki.
Çok güzel gidiyoruz.
Tamam, çok güzel.
İnşallah böyle devam eder.
Önden. Rümeysa, gençler nasıl buldunuz? Gelin bakayım. Nasıl?
Evet.
Nasıl?
Bahar Şenliği'ni çok heyecanla karşıladık. Biz de mutluyuz.
Yeter.
Burada yeniyiz.
Rümeysa?
Çok güzel gidiyor bence.
Yeter. Evet. Fakirhane'den herkese tekrardan devam ediyoruz. Şu an yeni üyelerimize duygu görüşlerini aldık. Kes. Kes. Ercan Aydın. Şurayı bir açabilir miyiz?
Buyurun.
Evet efendim, merhaba. Şöyle bir döneyim bir dakika.
Muhabir mi olur ya?
Bir dakika.
Muhabir mi olur ya?
Evet Ercan Hocam.
Buyurun benim.
Merhaba efendim, nasılsınız? İyisiniz?
Mes gününde sizlerle beraberiz.
Yalnız müzik. Evet.
Müzik hayatın her alanında biliyorsunuz.
<laughs> Sesim dağıldı.
Evet, evet.
Sesim dağıldı.
Müzik hayatın, gördüğünüz gibi konuşmamızı engellese de müzik olmalı hayatımızda.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim, iyi çalışmalar diliyorum.
Gün içinde sürekli geleceğim Ercan Hocam'ın yanına, aklımda var. Şimdi daha niye?
Gelme, gelme kardeşim. Ya bırak beni rahat et, bir günde ben dinleyeyim ya. Bir dinleneyim ya.
Ama ben size gelmek istiyorum.
Kapat. Röportajı kapat, tamam.
Röportajı kesmek de istemiyorum. Şöyle bir toplum alalım. Evet, kıymetli öğretmenlerimize, öğrencilerimize, bize Ercan Hoca'yı seviyoruz.
Seviyorum sizi. Fakirhaneciler.
Bir alkış alabilir miyiz? Harikasınız.
Sağ olun.
Tekrardan devam ediyoruz.
Beni sizler yarattınız. Sağ olun. Var olun.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Ercan Aydın her zaman olduğu gibi. Fatma ablacığım. Ablam ne yapıyorsun?
Çay demliyorum.
Geleyim mi?
Gel.
Ne yapıyoruz? Çay.
Çay demliyorum.
Detay alalım. Evet.
Ee, güzel bir eğlencemiz var, festivalimiz var.
Tamam.
Biz onun için de vallahi tamamdır.
Gözlüklerim bu oldu, seni göremiyorum şu an. Sen varsay, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Evet, dönüyorum.
Çok sağ olun.
Hemen yan tarafına geçiyorum.
Tamam.
Kolay gelsin. Saygılar. Bay bay. Evet hocalarım.
Evet.
Yandan buraya teşrif oldum. Merhaba efendim, nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz çok şükür. İşte bugün başladık hazırlıklarımıza.
Şöyle hocalarımı kopyalayalım lütfen. Derya hocamı kesmeyelim. Evet. Nasıl gidiyor? Çalışmalar, hazırlıklar.
Vallahi yeni başladık. Bence güzel gidiyor. Eğlenceli olacak belli.
Tamam.
Emek de verdik. Koşturuyoruz. Her şey sizler için.
Çok teşekkür ederiz. Gün içinde yine geleceğim. Sabahın ilk saatleri de geliyorum. Hemen yurda bir hocam atlıyorum şu an.
Peki.
Hocam.
Gelince konuşuruz. <laughs>
Derya hocam.
Ee, sonunu bekliyorum kurtlarımızı dökmek için. Çok eğlenceli.
Ben anlam veremiyorum.
Geçen sefer röportaj yapıp yayınlamadınız. Bunu da yayınlamazsanız gençlik hepinize.
Ee, biz geçelim Kovada Bulut'a, iyi günler göreyim dedim.
Tamam.
Şurada ağır bir misafir var. Rüstem Taşçı'ya uğramadan herkesi bir geçiyorum çünkü en son ona gideceğim.
Tamam.
Kovada Bulut'u bir görelim.
Ama ama benden daha ağır misafir bulamazsın. Ama biz misafirdeyiz, evin sahibiyiz.
Hayır, hayır. Hayır. Estağfurullah. Siz direkt burasınız.
Aynen.
Çok teşekkür ederim. Kovada Bulut standının beraber kardeş ekibimiz orada teşrif edeceğiz.
Sağ olun. Tamam.
Geleceğiz tekrardan.
Biz de bir iade ziyaret yaparız inşallah.
Lütfen. Zaten yapmazsak problem oluşur.
Yaşar abime geldik.
Yaşar abim.
Günaydın arkadaşlar.
Nasılsın abim?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Nasılsın? İyisin.
Çok sağ olun.
Vallahi biz de iyiyiz. Sabahın ilk, sabahın ilk saatlerine beraberdik. Bir yıldır hem Fakirhane'de hem de Kovada Bulut'tasın.
Ben sizi tanımaktan çok mutluyum.
Biz daha mutluyuz.
O yüzden seviyorum hepinizi. Hepiniz çok güzelsiniz.
Çok seviyoruz abim.
Şöyle bakıyorum, hepiniz güzelsiniz.
Görüşmek üzere. Küçük bir alkış.
Görüşürüz.
Çok güzel. Devam edelim. Geleyim mi diye bir tereddütteyim şu an. Evet. Sabahın ilk saatlerinde dedik. İlk röportajımız. Kendilerinin yanına çokça geleceğim. Üç tane çok güzel öğretmenim var burada. Ben müdürümden başlamak istiyorum. Hocam günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Bugün ne yapıyoruz hocam? Biz niye buradayız? Ne yapıyoruz?
Ee, bugün e, inşallah geleneksel hale getirmek istediğimiz e, Huriye Süer Anadolu Lisesi e, kermes e, programını yapacağız. Tabii bu kermes programını e, yaparken de e, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında görsel sanatlar öğretmenlerimizin yapmış olduğu resim sergisinin açılışını yapacağız.
Orayı da birazdan alacağız. Hocam çok teşekkür ederim.
Sosyal medya çıkmak istemiyorum.
Evet efendim. Kısaca görüşlerinizi alayım.
Basın.
Yine geleceğim.
Evet, herkese iyi eğlenceler kısaca. Birlikte eğlenerek inşallah e, beraber kutlayacağız.
Umarız hocam.
Aynı şekilde herkese çok güzel bir gün olması dileğiyle. İnşallah her şey gençlerin gönlünce olur.
Çok teşekkür ederiz efendim. Nerede? Mehmet hocam bizden mi kaçıyorsunuz? Bizden kaçıyorsunuz siz hocam. Sizin kamera fobiniz mi var hocam? Kameradan korkuyor musunuz? Fakirhane takip ediyor musunuz?
Neyi?
Fakirhane takip ediyor musunuz?
Hı hı.
Nasılsınız hocam?
Neydi? Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Sizi gördük geldik, böyle resim sergisi var dediler.
Ee, evet, sergi var işte saat on birde açılış. On, on, on.
Aklımıza Mehmet Hoca ve Arzu Hoca geldi. Biz de ilk onların yanına geldik yani.
Evet, onun için hazırlık yapıyoruz şu anda, çalışıyoruz işte.
Çalışmalar nasıl hocam?
İyi, güzel gidiyor şu anda, bir sıkıntı yok.
Çok güzel. Gün içinde tekrardan buraya geleceğiz.
Memnunuz yani.
Sizleri tekrardan göreceğiz.
Tabii tabii bekleriz. Ha.
Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Öncelikle çok güzel olmuş. Yazın gelmesiyle harika bir etkinlik olmuş. Burada hocalar olsun, ekip olsun çok güzel çalıştılar.
Okulumuz öğrencilerimize bir sürü bilet.
Benim çok hoşuma gitti. Ee, videoları da izliyorum zaten. Çok güzel ilerliyor. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Ece. Geldin. Bizleri mutlu ettin.
<laughs> Rica ederim.
Bundan sonraki videolarda da görüşmek üzere. Çünkü ben de ayrılacağım muhtemelen artık. <laughs> Devam edeceğiz artık bizden sonraki üçüncü kişi.
Gel <laughs> seni de tanıtalım.
Ege. Seneye muhtemelen sen olacaksın. Şimdi geçen sene Ege'deydi.
Mikrofon veriyoruz şimdi.
Bu sene bendeydi. Seneye de sende olacak muhtemelen. Şöyle üçümüz artık videonun kapağına koyarım muhtemelen.
bir iki üç.
El sallayalım. Fakirhane abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Abone olun.
Abone olun.
<laughs> Alttan üstüne.
Alttan üstüne her yere bırakıyorum şimdi. Egeciğim demek istediğim bir şey var mı aslanım?
Videoyu paylaşın ki daha çok kişiye ulaşsın.
Adam direkt prodüksiyon, teknik düşünüyor. Paylaşın izlersin. Evet hocam.
Hayır.
Evet, çok teşekkür ediyorum öncelikle. Önce Fakirhane'den başlayalım. Her etkinliğimizi duyurmada, tanıtmada gerçekten çok güzel işler yapıyorsunuz. Tebrik ediyorum sizi de. Bu alanın hazırlanmasında e, sadece bizim değil tabii ki tüm öğretmenlerimizin çok çok büyük katkıları var. Hepsine ben tek tek teşekkür ediyorum çünkü ben onlara işe emanet ettikten sonra hepsi kendi işleriymiş gibi bu işe sahip çıktılar ve sonunda da böyle güzel bir eğlence ortaya çıktı. Ee, biz geçen yıl yine böyle bir eğlence yapmıştık. Ancak bu yılki ondan çok daha güzel organize olduğumuz bir eğlence oldu.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok öğretmenim var. Çok gezmem gereken kişi var.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Turlamaya başlıyorum ben. Teşekkür ederiz efendim.
Kolay gelsin.
Hocam.
Ne ne anlamadım.
Gel sen de gel.
Ne yapıyorsun? Evet. Fotoğraf mı çekiyorsun?
Yo. Yapacağız.
Ha. Tartışmaya gerek yok. On üzerinden on.
Valla muhteşem oluyor. Muhteşem gidiyor her şey.
Kendi yaptığı <laughs> Kendi yapıyor ya.
Her şey mükemmel. Hata <laughs> Hata yok.
<laughs> Yani.
Sıfır hata.
Evet, evet, Güzel.
Muhteşem. Tek kelimeye çok güzel. Mükemmel.
Bu ikincisi oldu. Geleneksel oldu.
Geleneksel.
Evet, devam edeceğiz böyle. Kameramana bayıldım. Oo, nasıl bir sakal öyle.
Evet.
Güzel.
Hocam.
Herkesin emeklerine sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Biz sizlere daha çok teşekkür ederiz.
Özellikle dersen. Ben özellikle Rüstem'in falan.
Tabii özellikle Rüstem hocamızın.
Evet evet, o olmazsa hiçbir şey olmazdı.
Yani ben mükemmelim.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Durumları görüyorsun. Bitmek üzere her şey. Her şey çok hızlı şekilde satılıyor.
Satışlar güzel.
Evet.
Okulumuza faydamız güzel. Akış.
Alır mısın? Sana bir tane
Vallahi sabah aldım ben hemen kaçayım.
Gençlik, gençlik enerjisi yüksek. Güzel olacak. Yani her şey güzel gidiyor.
Evet, çok güzel. Daha da güzel olacak inşallah. İkinci yıl, geçen yıl da çok güzeldi.
Evet.
Çok eğlenceliydi. Bu yıl da herkesin emeğine sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Var. Öğrencilerimiz. Hocam vallahi geldim, standları geziyorum. Bir sürü şey satmışsınız. Durumlar nedir efendim?
Durumlarımız güzel. Bayağı tatlı sattık bugün. E, mutluyuz o konuda. Öğrencilerimizin, velilerimizin ellerine sağlık.
Ablacığım yaptın. Nasıl? Güzel oluyor mu?
Çok güzel.
Nasıl buldun?
İyi, çok güzel.
Ellerine kollarına sağlık. Bizim için uğraştın. Çok teşekkür ediyoruz.
Helal olsun.
Görüşmek üzere. Ablacığım pişiriyorsun, fark ettim.
Evet, pişiriyorum.
Nasıl?
Yaptım. Her şey okulumuz için, okulumuza destek için.
Durumlar ne abla? Çok teşekkür ederiz. Evet, satışlar nasıl gençler? Durumlar Geliyorum.
Güzel. Çok güzel.
İki tane karizmatik öğretmenim var burada. Önce onlara gitmem lazım. Üç. Efendim. Lütfen sizi de şöyle alayım.
Yakaladın inanç ile.
Tabii ki. Ee, fakirhane her yerde yakalar. Yakalar.
Biz gayet memnunuz. Geçen sene de yapılmıştı. Ee, alıştık zaten. İnşallah bundan sonra da devam eder.
Her şey çok güzel.
Hocam, Burak hocam.
Evet, yani ben ilk defa tecrübe ediyorum biliyorsun.
Evet, siz de bize ilk geldiniz.
Gayet güzel, çok sıcak, güzel bir ortam var. Öğrenciler olsun, öğretmenler olsun, katılımcılar, burada gelen misafirler olsun. Çok güzel, eğlenceli, sıcak bir ortam.
Bu sene daha da güzel oldu değil mi? Evet. Yani biraz daha oturdu.
Tamam.
Her sene bir adım daha öne gidiyoruz gibi geliyor bana. Senin sayende.
Her sene üst, estağfurullah, hepimizin sayesinde.
<laughs>
Hepimizin sayesinde üstüne koyarak devam ediyoruz. Evet. Görüşmek üzere, teşekkür ederim. Şimdi ne yaptım? Saçma sapan şekillere girdim. Kameramanı yordum. Gerek var mı? Yok. Sercan hocam. Sizi geçiyorum hocam.
Hayır oğlum.
Aa.
Bak sen sor bakalım bizim evde sen ne kadar izleniyorsun?
Tamam.
Bir sor oğluma.
Aa. İzliyor musun beni?
Sizi çok izliyorum. Çok güzel, çok güzel videolar çekiyorsunuz.
Ben sana kurban olurum. Çok teşekkür ederim. Beğeniyorsun değil mi videoları?
Evet, çok beğeniyorum.
Şimdi seninle bak çekiyoruz.
Benim de videom var.
Ya.
Görüşürüz.
Üç tane.
Eski öğrencilerimiz on yıl önceki mezunları.
on yıl önce. Evet. on yıl önce dile kolay. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasıl buldunuz? Ortam nasıl?
Güzel. Biz her sene olurdu zaten. Bu genelekleşmişti.
Ama bu yıl daha bir farklı. Bu yıl daha bir güzel olmuş.
Üstüne öğretmenlerimiz her sene koyarak devam ediyor zaten. Böyle daha da mutlu oluyoruz öğretmenlerimizi, mezunlarımızı gördükçe.
Gayet iyi. Umarım her sene yapılır böyle etkinlik.
Hocam biz sizlerle böyle etkinliklere daha çok zevk alıyoruz. Şu an Sercan Hocam'ın geçen seneki görüntüsünü koydum. Bir de bu seneki halimize beraber alın.
on.
Peki şu da olsaydı iyi olurdu diyebileceğiniz bir şey var mı sizce?
Bana sordu. Ne olabilir?
Böyle ekstrem spor olabilirdi, bungee jumping falan.
Aldınız.
Evet.
Tamam.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Turlamaya devam edelim. Ercan Aydın'ın en önemli noktaya geliyorum ve yaklaşık sona doğru yaklaşıyoruz. Ciddi bu sefer ama.
Merhaba, evet.
Efendim. Geldim. Sürekli geldim zaten. Lütfen.
Hiç gitmiyorsun ki.
Şöyle
İşin liderleri dedim, Semih Hocam dedim, Rekabi Hocam dedim. Sırada Özkan Hocam var.
Estağfurullah.
Uğramadan olmaz. İşin baş liderlerinden birisi olarak. Hocam.
Yani konuşsak birçok şey söyleyebiliriz belki. Sabaha kadar da anlatabiliriz ama buradaki en güzel şey şu. Herkesin elini taşın altına koyup bir şeyler yapmak için heves etmesi. Sizin ekibiniz ayrı çalışıyor. Çok güzel işler başarıyorsunuz. Çok güzel geri dönüşleri aldık. Belediye başkanımızdan, okul aile birliğimizden, velilerimizden arkadaşlar profesyonel mi diye sordular. Bu bizi çok onore ediyor. Şahsi olarak değil hem de okul olarak çok gururlanıyoruz. Haliyle mutluluk satın alıyoruz. Mutluluğumuzu satın aldığımız sürece de bizim için çok keyifli geçiyor. Bu işin mimarlarından Rüstem hocamızla omuz omuza çalışmaktan da gurur duyuyorum.
Hasbihal etmenizi isteriz.
Sayın Belediye Başkanım öncelikle hoş geldiniz. Şenliğimizi şenlendirdiniz. Efendim nasıl buldunuz? Ortam nasıl? Nacizane görüşlerinizi bizlerle paylaşın.
Bu okulu biliyorum zaten, güzel bir okul. Öğrencileri daha güzel, çalışkan, yakışıklı, güzel. Siz şimdi canlı yayın da yapıyorsunuz sanıyorum. okulun, okulun televizyonu mu bu?
Ee, yayındayız, normal Evet.
Okulun televizyonu. Biz gazetecilik yapıyoruz, televizyonculuk yapıyoruz Diyorsunuz.
Tabii ki. Beraber, hep beraberiz.
E Anadolu Lisesi böyle olur zaten.
Yani sizlerle beraber, desteklerinizle beraber çok daha da büyümeye devam ediyoruz.
Okula bahar şenliği dedik. Biz de bahar formunda güzel bir hazırlık yaptık.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Efendim çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Her birinize ayrı ayrı başarı diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sergide yine sizlerle beraber olacağız.
Sağlık diliyorum, sağlık diliyorum. Birlikte olacağız.
Çok sağ olun efendim.
Önümüzdeki yılda da birlikte olacağız. Ne ihtiyacınız varsa yanınızdayım.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Peki. Hadi sağ olun, hoşça kalın.
Saygılarımı sunuyorum. İyi günler.
Sağ olun.
Hoş geldiniz tekrar.
Yok, yanmışım tarifi zor. Sözlerim
Oyun havalarındayken beni çekmeyin. Yok çek.
Küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller.